Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'umuz bu akşam saat 22'de deplasmanda St. Gallen'le karşı karşıya kalacak. Bir kere şunu söyleyeyim. İnşallah kazanırız. İnşallah iyi bir futbol, iyi bir sonuç alınır. Ama aksi halde bu akşamki maçtan sonra ciddi ciddi radikal kararlar gelebilir. Hem hoca konusunda hem transfer konusunda. Çünkü son dönemde arkadaşlar yapılan bazı transferler, gecikmeler, menajerlerin bazen Trabzonspor'u sıkıntıya sokması biraz Başkan Ertuğrul Doğan'ın canını sıktığını söyleyelim. Özellikle Hong transferinde ortada hiçbir şey yokken transfer bittikten sonra iş tamamen kağıda dökülürken menajerinden gelen serbest kalma maddesi ve oraya bir rakam koyma isteği bir anlamda transferi zora sokmuştu. O yüzden hem menajerlere karşı başkanın biraz gergin olduğunu biliyorum, duydum. Bir de şu var, olası bir mağlubiyet sonrasında arkadaşlar çok radikal kararlar da bu akşam itibariyle gelebilir. Ama biz yine maçı kazanalım. İnşallah radikal kararlar Trabzonspor'la ilgili mi olur, transferle ilgili mi olur, başka şeylerle ilgili mi olur? Onu dediğimiz gibi maçtan sonra maçın sonucuna göreceğiz ama biz inşallah galip gelelim. Çünkü gerçekten galibiyete, Avrupa'da yolumuza devam etmeye ihtiyacımızın olduğunu zaten her defasında sizlere söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar Hong'la ilgili bir gelişme var. Fakat onu henüz sorduğumda net bilgi alamadım. Biraz bekleyelim cevabını aldım. Biraz pürüzlerin giderilmeye başladığı yönünde. Bakın tam olarak pürüz giderilmedi. Pürüzlerin giderilmeye başladığı. Muhtemelen bir görüşme tekrar oldu. Çünkü sabah öğlen saatlerinde çektiğim videoda bahsettim. Yani bizim açımızdan bu transfer resti çektik. Biz geri yaslandık. Burada ne olabilir dedim. Eğer karşı taraftan bir teklif gelirse, ya tamam biz bunu böyle dedik ama bu rakama gel şu rakama indirelim gibi bir teklif gelirse, Trabzonspor'da görüşme talebini kabul ederse bu iş gidebilir diye bir bilgi paylaşmıştım sizlerle. Böyle bir iddia var ama henüz dediğim gibi doğrulatamadığım bir iddia olduğunu sizlere söyleyelim. Bu akşam maçtan sonra çok şey değişir. Onu söyleyeyim sizlere, transfer anlamında da çok şey değişir. Onu da ifade edeyim. Yani Hong'da böyle bir yumuşamanın olduğu iddiası var. Ama dediğim gibi maçtan sonraki Abdullah Avcı ile Abdullah Ercan'la yapacağımız canlı yayında en azından bu bilgileri sizler için daha da teyitli hale getirip maçın ardından yapacağımız canlı yayında bu gelişmeleri de sizlerle paylaşmak istediğimizi ifade edelim. Şimdi arkadaşlar santrafor konusu, ya şöyle söyleyeyim, biraz işin içinden çıkılmaz bir hal gibi görünüyor aslında ama Trabzonspor bir tarafta 30 Ağustos sonrasına kalan transferler var. Acaba bu transferi 30 Ağustos'a beklemeyelim ama bir an önce yapalım mantığında iki farklı gruplara oyuncuları ayırmış durumda. Yani biz Onuachu'yu bekleyelim, Onuachu'dan bir haber gelir mi? Ya da Vox özellikle Hollandalı golcüyle alakalı Trabzonspor bir daha girişim yapalım ama Burnley ile ilgili Weghorst konusunda bir geri adım olmadığı için Trabzonspor oradan da bir geri adım, en azından bir dönüş, bir indirim beklediğini sizlere söyleyelim. Bugün bahsettik Arokodare konusunda arkadaşlar, oyuncu tarafı istekli ama kulübünün istediği bonservis biraz yüksek. Trabzonspor şartları zorluyor. Onu da söyleyelim sizlere. Hani iki santrafor denmişti. Belki şu olabilir. İki santrafor değil de bir santrafor ama biraz daha maliyeti yüksek. 23 yaşındaki Tolu Arokodare için Trabzonspor kesenin ağzını açıp böyle bir karar da alabilir. Bir tarafta Manaj konusu var. Dün de paylaştım sizlerle arkadaşlar. Onlar bizden Arif Boşluk, Umut Güneş, Tekliç kiralık olabilir. Artı 5 milyon eurodan 3,5 milyon euroya indiler. Trabzonspor'la görüşmeler devam ediyor ama hani bugün tabii ki biraz da maç durumu var. O yüzden böyle çok ciddi bir pazarlık beklemediği için ben de kimseyle bir irtibata geçmedim. Ama maçtan sonra muhtemelen bu konuyla ilgili olarak da bakalım Arif Boşluk için ben biraz Trabzonspor'un bonservisle Arif'in gitmesine sıcak bakmayacağı kanaatindeyim. Sizlerin de görüşleri o yönde, mesajlarınıza baktım. Bu transferde dediğim gibi belki farklı bir hale gelebilir. Kısa süre içerisinde bunu da göreceğiz. Arkadaşlar, Muhammed Cham'la ilgili çok önemli bir gelişme var. Onu birazdan aktaracağım. Ama öncesinde biliyorsunuz Trabzonspor'un gündeminde olan bir santraforla ilgili bilgi paylaşacağım. Marvin Ducksch, Werder Bremen takımının 30 yaşındaki santraforu. Hatırlarsanız bu ismi ilk sizlerle ben paylaşmıştım ama temasın olmadığını söylemiştim. Şimdi bugün özellikle hani biz yerel medyayı bir kenara bıraktık. Ulusaldan, hatta yurt dışından Sky Sport oyuncuyla ilgili olarak bir haber yaptı. Haber şu: Trabzonspor Marvin Ducksch için özellikle Werder Bremen teklifine bir teklif sundu. Ancak Werder Bremen takımı bu teklifi reddetti diye Sky Sport'ta yapılan bir haber var. Arkadaşlar bugün yine menajerini aradım ama bize gelen bir henüz haber yok. Ben de haberleri, Türk medyasının yaptığı, yurt dışında yapılan haberleri okuyorum. Ama hani Werder Bremen'e böyle bir teklif gelse, kulüple olan diyaloglarımız çok iyi. O yüzden hani bize de bir bilgi verilir diye tahmin ediyorum. Ama oyuncu, menajeri de en azından bir bakacak oradaki durum nedir ne değildir diye, ama hani bunu Sky Sport'un yapması biraz bana şey geliyor, enteresan geliyor. Bir tarafta menajer henüz bize bir bilgi ulaşmadı diyor. Ama Sky Sport, şimdi Trabzonspor önce kulübüyle Sonra oyuncuyla mı? Biz genelde oyuncularla anlaşıp sonra kulüplerle bu dönem görüştüğümüz için biraz sıkıntı da yaşıyoruz ama Marvin'le ilgili olarak, Werder Bremen'in 30 yaşındaki santraforu ile ilgili olarak dediğim gibi menajer tarafında bize ulaşan bir şey yok diyor. Ama Sky Sport'un özellikle Trabzonspor'un ilk yaptığı teklifin reddedildiği ifade ediliyor. Rakam mı az yoksa oyuncuyu göndermek mi istemiyorlar? O bilginin çok detayı haberin içerisinde olmadığını sizlere söyleyelim ama böyle bir bilgi Sky Sport paylaştı. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olur? Arokodare'ye doğru ibre dönmüş. Oraya biraz bir yığılma var gibi görünüyor. Ama burada oyuncu gelmek istese de Genk kulübünü arkadaşlar ikna etmek gerekiyor. Weghorst'tan haber bekleniyor. Onuachu biraz arka planlarda kaldı. Dediğimiz gibi Marvin Ducksch için Sky Sport'un iddiası bir teklif var ama reddedildi. Avusturyalı golcü için de, Freiburg'da oynayan Avusturyalı golcü için de henüz bir temas olmadı ama listede Trabzonspor'un ilgilendiği oyunculardan bir tanesi olarak durduğunu da sizlere söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar Muhammed Cham'la ilgili çok önemli bir detay var. Bunu bir gazeteci arkadaş da sosyal medya hesabında paylaştı. Biraz onunla da konuştum. Tabii herkesin kendine özgü bir takım haber kaynakları vardır. Ben de biraz araştırayım dedim ama bugün tabii biliyorsunuz maç heyecanı. Hani bugün tutup da bu haberin doğruluğunu araştırmak için maç günü birileri çok aranmaz. Hani herkes maç heyecanı, maça odaklanmış durumda. Ama şöyle bir iddia var arkadaşlar. Muhammed Cham'la ilgili tabii Honk'ta bir problem yaşayınca Trabzonspor, başkan biraz tabii bu konuya kızdığını sizlere videonun hemen başında bahsetmiştim. Özellikle böyle bir sorun yaşanırsa, Honk'ta yaşanınca Trabzonspor İbre'yi Muhammed Cham'a gönderdi. Sabah da bahsettim ama zaten gündemde olan bir oyuncuydu. Gazeteci arkadaşın iddiası bu transferi Trabzonspor kısa süre içerisinde bitirmeyi planlıyor. Hatta aynı gazetecinin bir başka iddiası da Honk'taki pürüzler biraz biraz gideriliyor. O transferi de Trabzonspor bitirmekte kararlı gibi bir tweet paylaşımı yaptı. Ama dediğim gibi benim yaptığım araştırma sonucu dün ve bugün sabah özellikle henüz olumluya doğru dönmemişti. Ama dediğim gibi oradan gelecek bir haber olursa Honk tarafından Trabzonspor belki tekrar masaya oturur. Ama sonradan çıkan bu serbest kalır maddesi başkanın çok canını sıktığını sizlere söyleyeyim. Santrafor'da da hareketli saatler yaşanıyor. 8-10 numara mevki içinde hareketli saatler var. İşte Muhammed Cham için kısa süre içerisinde bu transfer bitirilecek, bitirilmeli gibi söylemler de dolaşıyor. Bu akşamki maçın sonucuna göre bu transfer hareketliliği biraz daha arkadaşlar hız kazanabilir. Onu da sizlere söyleyelim. Çünkü Muhammed Cham cephesindeki Bekleyiş son bulacak gibi detaylar da konuşuluyor. Haliyle oyuncu uzun bir süredir kadro dışı. Çok ciddi hani Birmingham takımının bir ilgisi vardı ama istenen rakamlar, Trabzonspor'un verdiği rakamları İngiliz kulübü karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Tabii bunlar yurt dışında çok detaylandırılmayan ama oyuncuya sadece teklif geldiği yönünde haberler var. Slavia Prag gündemdeydi. Şu an çok gündemdeydi çünkü dediğim gibi o paraları vermek çok kolay değil. Trabzonspor'un 5-5,5 milyon euro seviyelerindeydi arkadaşlar. Başkan kızdıysa yani iki tane oyuncu almak yerine bir tane 8-10 numara alıp oradan bir miktar bonservisi Muhammed Cham transferinin üstüne katıp bu transferi kısa süre içerisinde bitirebilir. Çünkü seneye kalabilir demişti başkan. Bir hamle daha yapacağız demişti. O hamle muhtemelen şu anda belki bugün, belki maçın hemen ardından yapılır. Yani Muhammed Cham transferinde bir hareketlilik, bir sıcaklık olduğunu sizlere söyleyelim. Bakalım kısa süre içerisinde Trabzonspor bu transferi bitirebilecek mi? Bunu en azından hep birlikte görmüş olacağız. Santrafor 1 mi 2 mi? Çok tartışılıyor. Arkadaşlar iyi bir santrafor olsun. Bırakın 2'yi bir tane gelsin. Çünkü gerçekten yani biz Avrupa kupalarından özellikle Konferans Ligi'nden delenirsek işimiz çok iç açıcı olmayacak arkadaşlar. Kara bulutlar daha çok üzerimizde olacak. Çalkantılı bir dönem yaşıyoruz. Zaten daha da çalkantılı bir hale geleceğimizi zaten herkes net bir şekilde görebiliyor. Geç mi kalındı? 10 transfer yapıldı ama asıl yapılması gerekenler maalesef sona bırakıldı. Aslında 10 transfer yerine, belki bunu birkaç kere söylüyorum ama 10 transfer yerine 3 transfer yapılıp öndeki bu sıkıntıları çözecek transferler yapılmış olsaydı belki bugün farklı bir Trabzonspor'u konuşuyor olabilirdik. Belki hala Avrupa Ligi'nde yoluna devam eden bir Trabzonspor'da olabilirdi arkadaşlar ama geçmişten ders alacağız. Artık geçmişe dönmenin de bir mantığı yok. Oldu bitti. Dedim her zaman futbolda dün çok az konuşulur. Dün yoktur. Ya bugün ya da yarın arkadaşlar doğru adımların atılması gerektiğini de söyleyelim. Bakalım Santrafor, Muhammed Cham transferleri kısa süre içerisinde bitecek mi? Dediğim gibi bu akşam maçın sonucu önemli. Radikal kararlar gelebilir diyoruz. Maçın hemen ardından da sizleri Abdullah Ercan'la yapacağımız canlı yayına bekliyoruz. Bir sonraki videoda ya da canlı yayında yeniden sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.